Yapımına bin dokuz yüz doksan yılında başlanan ancak yarım bırakılan TUZLA Biyolojik Arıtma Tesisleri, Avrupa'nın ve Orta Doğu'nun en büyük arıtma tesisi unvanını taşıyor. Tesisin maliyeti kırk beş trilyon lira. Hizmete giren TUZLA Biyolojik Arıtma Tesisinden Kartal, Pendik, Maltepe, Tuzla'yla İzmit'e bağlı Gebze, Çayırova ve Darıca beldeleri yararlanacak. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan açılışta çevre yatırımlarına vurgu yaptı. Eleştirilerini Çevre Bakanı İmren Aykut'a yöneltti.
Cumhuriyetimizin yetmiş beşinci yılına en güzel bir anı, bir hediye olacak olan bu tesisin açılışında ben bu kurumların yetkililerini de burada görmek isterim. Burada görmek isterim. Özellikle ben Çevre Bakanı'nı da burada görmek isterdim.
Bunlar olunca herhangi bir hayırlı yatırım yapmanız mümkün değil. Bu itibarla Türkiye'nin şu anda en fazla ihtiyacı olan şey dürüst yönetimdir, dürüst yöneticilerdir.